Arkadaşlar, ben MARNUL, bugün sizlerle beraber oynayacağımız oyunun adı Minecraft ama Wither Warth diye bir tane oyun. Ben şimdi az önce girdim şeye, e, dünyayı oluşturdum. Hileler şey değil, e, açık değil arkadaşlar. Hatta göstereyim size seçenekler. Burada zorluğumuz normal. T diyelim, e, şöyle. Mesela locate diyelim, olmuyor. Wither clear diyelim. Şöyle. Olmuyor arkadaşlar yani. Ve burada sona gitmeye çalışacağız. Bu birkaç bölüm sürebilir yani. Bilmiyorum. Zaten bayağı bir biyom çıkmış bu şeyde. Şimdi bir köy falan bulmam gerekiyor benim. Önce tabii şu inekleri öldürmem lazım. Cam barları da yazıyor ineklerin. Bu çok güzel. Yani normal Minecraft'tansa bu Minecraft'ı daha çok tercih ediyorum ben. Hayır. Şurada köprü var. Oraya gidelim. Yani çok bence güzel. Şöyle bir şey de var. En aşağısını kırınca ne oluyor? Lan. Hepsi düşüyor. Çok güzel değil mi? Yani normal Minecraft'ta şey oluyor. Bildiğimiz kendimiz toplamaya çalışıyoruz. Ama bunda öyle bir mantık yok. Şunları dikelim bari. Çubuk alalım. Şu köprüye gidelim be. Yüksek ihtimal köy vardır. Rakunlar var burada. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açıp isterseniz beğendiyseniz videoyu arkadaşlarınızla paylaşıp devam edebiliriz. Bu köprüde herhangi bir şey yok. O yüzden devam edelim. Kargalar uçuşuyor. Ormanlık tepeler. Böyle oluyor ya, çok güzel geliyor bana. Yani oyunun orijinal değil de oyun. Ne? Bulut.
Bu arada arkadaşlar doğum günüm yaklaşıyor. Doğum günüm için bu videolara like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şurada bir şey gördüm. Ağaç olabilir belki. Ağaçmış. Ama şurada kesin bir şey var. Benim doğum günüm arkadaşlar yirmi bir Eylül'de. Bunu da söyleyeyim de. The good place. Kaç yer gözümde. İnşallah sandık vardır. Varil var. Güzel. Süt kovası, zümrüt. Tamam, açlığımızı bunlar götürür. Şunları alalım. Uh, bayağı bir şey vermiş. Kömür al. Bunları hepsini alalım. Şimdi başka tepe kat vermiş. Burada pek bir şey yok herhalde derken evet. Şimdi şunları falan şöyle koyalım. Tam üç tane çıktı. Bir tane de çift. Yeah! Koruma bir. Ama bu kadar da bir şey olmaya gerek yok da. Dur giyelim şunları. Güzel. Saldırı hasarı altı, zaten bunu biliyoruz. Ekmek alalım. Şu neymiş? Neyse alalım. Deneyelim de. Bir şey olacak mı? Shift. Sağ klikle bir şey olmuyor. Aa! Elime taktım galiba. Yok değilmiş. Bir an değişik geldi. Şuradaki yatağı alalım. Tabii inebilirsek. Şuradan bedavaya crafting table alalım. Biz de bu evin sömürdük lan bu evi. Neyse. Sütün yerine su alırız. Yani etki gel gelirse falan. Bu arada arkadaşlar okullar açıldı. Onu da söyleyeyim yani. Biliyorsunuzdur ama. Aa, değişik bir don var şurada. Hadi gir. Aa, aa boş ver koyun. Önemi yok şu anda. Yatağımız var. Şimdi tabi oyunu bitireceğimiz için şu anda bir e, Bir köy arıyorum. Köyle daha kolay olur diye. Allah, bu ne? O lan saldırıyor bu. Allah Allah. Acaba neden? Hayır. Sen oynayışım. sekiz canımız var. Ya bu arada köyü de bulduk. Bunda şey olmuyor arkadaşlar. Ee, köy mü lan bu? Köy aynı. Ee, bunda F beş ile karakterimizi falan göstermiyor. Şunu alalım. Patates. Önemli değil. Ama tamam. Şu anda her şey bizim için önemli. Neredeyse. Tamam. O bu ne? Al. Değişik bir, bir şey geldi. İyi. Ama bu köy uzun değil ki. Yani öyle sanırım. Şuna baksana. Bitti. Ay bitti. Bu kadar kısa köy mü olur arkadaş? Sahil. Palmi, palmiye, palm, aynen palmiye. Ağacı. Ne? Bunlar ne lan? Dur bir. Taşla gelir mi acaba? Crafting. Şunu koy. Crafting'in çok fazla geliştik. Ee, neydi? Ha, kırık taş. Şöyle bir. Değişik bir şeymiş. Alalım. Belki atarız sonra. Zaman, zamanı gelince atarız. Belki bir şey çıkıyordur. Bir amacı vardır da bunun. Neyse bu kadar yeter herhalde. Şimdi bakalım şöyle. Yapabileceğim şeyler. What? Ee, oha. Aa, bak bu işe yarıyormuş. Bir tane alalım o zaman.
Bu hiçbir bir şeye yaramıyor ki. Neyse geç. Benim o, a, yaptığım şeyi. Oha! E, geri gelmedi. Onu da biz mi alacağız? Bu bumerang değil mi? Keşke Optifine'da olsaydım ya. Aa, Optifine etkisi. Op Aa, Optifine'da da böyle de. Kömür toplayalım. Biliyordum bunun olacağını. Ben şahsen beğendim yani oyunu. Eğer bu arada arkadaşlar eğer şey isterseniz, bedavaya Minecraft oynamak isterseniz T-Launcher var. Yani oradan oynayabilirsiniz. Hem onda da böyle mod şeyleri var. Güzelmiş ya bu. Ay! Ölmek istemiyorum. Hayır. Öleceğim. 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 Niye vuramıyorum? Ama ne alaka? Evet, böyle bir özellik vardı. Bunu söylemeyi unuttum. Neyse, canım full oldu. Oha! Zombilere bakın. Çok güzel. Baksana. Animasyonunu çok iyi yapmışlar. Neyse. Biz ölüm yerimize gidelim. Oradan lootlarımızı alalım. Hmm, şimdi şöyle. Bu arada arkadaşlar gittiğimde, yani ilk oluşturduğum dünyada şey outpost buldum. Outpost ne diye sorarsanız yağmacıların ım, kaldığı yer arkadaşlar. Pleasure Outpost diye geçiyor zaten. Sonra e, lan saldırıyor, saldırıyor. Kaç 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 kaç. Aa, oyun dondu. Hadi. E gelmiyor ki bu. Neden ölüyor? Oo.
Bunun zaten part ikisi gelecek arkadaşlar. Şu eşyalarımızı alalım da sonra yaparız şeyleri. Burada mı oğlum lan? Ha burada. Aa şurada bir şey var. Ya bu bumerang buraya gelmiş. Bu bu bu. Ee, bu bumerang buraya geldi ama benim canım ee, orada hala iskelet var mı ki? Aa! Ama ben ne yapayım şimdi? Geber. Geber. Al lan. Canavar avcısı. Aa! Böyle transfer yapabiliyoruz arkadaşlar. Şunu şunun yerine koyalım. <laughs> Ama hile yaptı ki oyun. Neyse. Bu arada şey bir, bir önceki videoda dediğim gibi gelişmeye başladım. Gelişme var bende. Artık abimden bile destek almıyorum. Yani alıyorum da çok değil. Bazen bana söylüyor. O kadar. Bu kadarcık da olsun. Bizim neyse. Bu arada burası ee, şunu kırmam lazım acilen ama öldürecek bizi. Kaç kaç kaç. Abi hayır. Biz sonra yapalım. Neyse arkadaşlar. Şimdilik videonun sonuna gelelim. Yine her zamanki gibi bir şey yapamadık. Ama olsun. Ee, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer şey yaparsanız, videoyu beğenirseniz bir arkadaşlarınızla beraber izleyebilirsiniz videomu. Neyse. Sağlıkla kalın. Ee, iyi günler. Başka ne diyeyim? Hadi görüşürüz. Bay bay.